Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ikinci pasta. Bu da sütlaçlı herhalde.
Alaya.
Öyle görünüyor. Baya güzel beyaz çikolat üstünde. Beyaz çikolata.
Alaya.
Mükemmel bir görünüşü var arkadaşlar. Goed zo Alaya. Beste kijkers, als jullie mijn video leuk vinden, wilt u alsjeblieft liken en abonneren.
Alaya.
Dank u wel.
Alaya.
Tot volgende keer. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like yapmayı, abone olmayı, bilhassa kendinize çok iyi bakmayı hiç unutmayın.
Dommage met Alaya Alaya. Deux. Pot ya pot.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.